Ama e, bilmemiz gerekiyor ki büyük çoğunlukla burunda şekil bozukluğu olan insanların içerisinde kemik eğrilikleri de e, mevcut oluyor ve bunlar da solunuma e, engel oluyorlar. O yüzden biz genellikle e, rinoseptoplasti yani, yani hem dış burundaki deformiteleri gidermek amaçlı bir ameliyat yapıyoruz. Aynı zamanda burun içerisinde solunumlarını iyileştirmek için de e, bir müdahalede bulunuyoruz.
Her hastaya istediği burnu yapabiliyor muyuz hocam?
Estetik bir ameliyat olduğu için mutlaka hastayla görüştüğümüzde ne istediğini soruyoruz. Ve sonucu her zaman hastanın istediği yönde yönlendirmeye çalışıyoruz. Ama bilmemiz gerekiyor ki tabii ki de bir elimizde olan bir malzeme var, bir iskelet, üzerinde bir yumuşak doku, cilt dokusu var ve bundan ne yapabileceğimizi önceden e, öngörebiliyoruz ve bunu hastayla paylaşıyoruz. Sonuçları hep hastanın, söylediğim gibi tekrar vurgulamak isterim, hastanın isteğine uygunlaştırıyoruz. Çünkü bazı hastalarımız sadece düz bir burun ister, bazıları kavis, kavisli böyle.